Yani beni bir tarafa bırakın, çocuğu vardı. 13 yıl çünkü orada bir hayat sürdürmüş. Yani bunu sorgulamak istiyorum açıkçası. Neden yani? Neden bizi hiç arayıp sormadı? Bu kadar mı imkansız durumdaydı?
Çok haklısınız. Peki Yeliz Hanım, evliliğiniz nasıldı Ünal Bey'le? Yani hep mi tartışmayla geçti? İlla ki değildir.
Ya ilk zamanlarda tabii ki tartışmıyorduk. Herkeste olduğu gibi ilk zamanlar güzel bir evliliğimiz vardı. Yani tanışmamız da zaten bir ortak bir akrabanın düğününde.
Evet, sizi görüp beğenmiş sanırım.
Evet, bana bakıyordu, birisi bakıyordu. Benim de ilgimi çekti açıkçası, merak ettim bana sürekli bakan bey kim diye. Ve hani araştırdım, kim olduğunu öğrendim. Aradan birkaç gün geçti. Annem bana dedi ki görücü gelecek Yeliz sana. Merak ettim, anneciğim kim bu görücü? Annemin söylediği isim o gün düğünde gördüğüm isimdi.
Ünal Bey'di.
Evet, Ünal Bey'di. Yani dediğim gibi biz Karadenizliyiz ve şartlarımız, geleneklerimiz biraz ağır, düğün şartlarımız. O yüzden bana nişanda Trabzon burmaları falan takıldı.
Cepheleri.
Evet, ondan sonra nişanda gerdanlık setleri falan. Tabii bunlar ağır külfetli şeyler. Yani bu borçların altından sonra Ünal kalkamadı.
Yani maddi imkansızlıklar mı sizi daha çok evliliğinizde üzdü, birbirinizle ilişkinizi bozdu?
Evet. Maddi imkansızlıklar daha ağır ama şöyle bir şey var. Ünal'ın bir arkadaşı vardı, Gürkan, evet.
Gürkan Bey.
Onunla çok, benden daha çok neredeyse onunla vakit geçiriyordu. Yani çocuğundan daha çok onunla vakit geçiriyordu. Bu da ister istemez beni üzüyordu. Yani aklıma kötü şeyler geliyordu. Çünkü Gürkan bekar bir adamdı. Yani aşkım evli bir adam, bekar adamla nereye kadar takılabilir? Bekar adamlar her yere gider. Elinde sonunda Ünal'ın da beni aldatacağını düşündüğüm için Gürkan'a kızıyordum daha doğrusu. O yüzden de kavgalarımız oluyordu. Yani ondan uzak durmasını istiyordum ama tabii ki Ünal o eski arkadaş olduğu için uzak durmuyordu. Yani neredeyse senenin 4-5 ayı denizde kalıyordu ve geliyordu, Gürkan'la birlikte oluyordu. Yani onunla birlikte gidiyordu bir yerlere, geziyordu. Evine vakit ayırmıyordu. Yani kavgalarımızın sebebi hem maddiyat hem de buydu genelde.
Hani bir süre ya da ara sıra olabilir bu dediğiniz gibi ama hani hep şey dedim ben, içeride de söyledim. İnsanlar birbirinin alanına çok girmemeli, müdahil olmamalı.
Ya muhakkak.
Arkadaşlarıyla yahut başka mekanlarda geçirdiği vakitlere kızmamalı çiftler dedim.
Ya Ayşe Hanım, ben
Ama hani bu çok fazla olduysa onu bilmiyorum yani hani dediğiniz gibi hani çocuğuna bana hiç zaman ayırmıyor.
yani kesinlikle yani neredeyse senenin 6-7 ay evde hiç olmuyordu.
Ha,
Bu üzücü bir şeydi. Ben ister istemez ona yani telkinde bulunuyordum.
çok.
Bir şeyler söylüyordum ve sonucu hep kavga oluyordu.
Bu aranızda sorun yaratıyordu.
Yaratıyordu, evet. Yani borçlarından dolayı işte babamdan borç istememizi söylediğimde de gene benimle kavga ediyordu sürekli. Yani zaten kuş kadar para kazanıyordu ve gidip onu Gürkan'la yiyordu.
O da beni üzüyordu yani borçlarımız dururken neden böyle bir şey yapıyorsun diye. Yani haksız da değilim, ben haklı olduğumu düşünüyorum. Ben bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ama yani o ne anlattı size onu da tam bilmiyorum.
Ortak tekne almışlar falan ama mesleği balıkçılık olduğu için hani bu sizi üzen bir şey değildir.
Evet. Yani şöyle muhakkak ama aslında gerek yoktu o zamanlar o tekneye.
Yani bir tekne sonuçta ekmek teknesi.
Çünkü borcumuz çok vardı ve zaten çalışıyordu kendisi başka teknelerde.
Yani başka birinin yanında mı balıkçılık yapabilirdi?
Evet, başkalarının yanında çalışıyordu zaten. Yani işini yürütüyordu zaten. O tekne gereksizdi. Ben bu tekne şeyini duyduğumda Ünal'a söyledim, hani Gürkan'la tekne almışsınız, hiç gerek yoktu, neden böyle bir şey yaptınız diye inkar etti, almadım dedi. Ben de açıkçası Gürkan'la Ünal sürekli aralarında tekne muhabbeti geçerken onu bir şifre olarak algıladım hep. Çünkü tekne almadık dedi ve sürekli tekne muhabbeti var arada. Ben de hani bu, çok affedersiniz, bunu bir kadın kız muhabbeti gibi düşündüm ve kavgalarımız daha da, daha da şiddetlendi, daha da büyüdü. İster istemez sonra o gün işte tekrar bu olaylar dile geldi.
Normalde kıskanç mısınızdır?
Yani bir kadın, evet yani kıskancım.
Herkes kadar diyorsun. Hastalık derecesinde değil yani.
Hayır, hayır o kadar değil ama üstüme gelindiği zaman da hani biraz ben de agresifleşebiliyorum. Çünkü yani size de başında da söylediğim gibi onunla çok vakit geçiriyordu. O da bekar bir adam olduğu için beni çok rahatsız ediyordu.
Yani daha rahat hareket ettiği için, herhangi bir sorumluluk taşımadığı için aynı sorumsuzluğu o da gösterebilir diye düşündünüz.
Evet, evet. Ünal'ın evet yapabileceğini yani düşünüyordum çünkü sürekli onunla birlikte.
Güvenmez miydiniz eşinize hiç?
Yani aslında ilk başlarda güveniyordum. Güveniyordum ve sonra evi ihmal etmeye başladığında güvenim biraz kırıldı açıkçası. Hani dedim bir çocuk yaptığım zaman belki Ünal eve bağlanır. Çocuğumuz Oğuz dünyaya geldi. Bir yaşına kadar falan, amin cümlemizinkini, bir yaşına kadar falan Ünal eve bağlıydı.
Allah bağışlasın.
Yani en azından o kadar ihmal etmiyordu. Sonrasında tekrar gene aynı şeyleri yapmaya başladı. Yani gene aynı, gene aynı, değişen bir şey yoktu ve kavgalarımız hep bu yüzdendi, hep bu yüzdendi. Huzursuzluğumuz hep bu yüzdendi.
Aileleriniz falan hiç müdahil olmadı değil mi buna? Hani anlatır mıydınız, söyler miydiniz?
Ya ben çok çok fazla bir şey anlatmazdım. Hani evet.
Kol kırılır, yen içinde kalır.
Hani aramızda halledebileceğimizi düşündüğüm için çok fazla bir şey anlatmazdım. Sadece hani babamdan borç isteyelim onu söylerdim sürekli. Ama onu rahatlatmak amaçlı gene.
Babanızın durumu müsait miydi?
Biraz evet, biraz iyiydi. En azından bizi rahatlatabilirdi.
Ama hiçbir zaman kabul etmedi galiba.
Etmedi, etmedi. Ben kayınpeder parası yemem. Sonra bana hep biraz olup kayınpederin parasını yedin dersiniz dedi. Yani bu aslında çok üzücü bir şey. Bunu ben neden söyleyeyim ki? Biz bir aileyiz sonuçta. Ama işte böyle haller de vardı.
Ne söyleyeceksiniz görünce Ünal Bey'i?
Vallahi ilk önce nerede olduğunu soracağım. Bu kadar zaman neredeydi, ne yaptı? Neden en azından çocuğunu olsun arayıp sormadı? Yani başka ne yaparım bilmiyorum.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Gidip görelim mi, ne dersiniz Ünal Bey'i?
Olur.
Buyurun.